Hepinize merhaba arkadaşlar. Yahya abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne oynuyoruz Furkan'la? Kafam karıştı oğlum.
Lucky Block Survival Games.
<laughs> Tabii ki de Lucky Block Survival Games şans blokları. Allah ne verdiyse yardırıyoruz, oynuyoruz.
Kılıç geldi, dalıyorum. Neredesin?
Furkan beni gördün mü?
Aa, gördüm seni, tamam.
Gel.
Gördüm.
Gel gel.
Gel şu adamı da alayım, dur.
Furkan gel, boş ver oğlum. <laughs> Değmez, elini kana bulama.
Değmez elini kana.
Oo, alırım iki dal.
Oh tavuk.
Furkan hoş geldin bu arada. Söylemeyi unuttum.
Hoş bulduk.
Nasılsın ciğerim?
Nasıl olayım ya, işte Allah'a şükür iyiyiz. Sen nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür biz de ya. Şurada bir Lucky Block alırsam daha iyi olacağım. Oh, aldım. Lan bu ne? La oğlum bir git lan. Tüh, Allah belanı vermeye ya.
<laughs> Domuz çıktı.
Allah'ım yarabbim ya.
Dur kesek de bari.
Domuzla oğlum, domuzla ne işimiz var bizim? Şurada tır var bir tane. Tırın kenarından önünden geç. Tamam mı?
Uf.
Tırın.
Ne kadar hızlı gitti be.
Up oha.
Oh, çarpıldı.
Tüh, Allah canlanmadın zaten var ya.
<laughs> Bugün kötü gündesin. Ta uzaktan gördüm, Zeus çarptı seni.
<laughs> Getirin lan o Zeus'u bana. Nerede o Zeus? <laughs> Furkan,
Efendim?
ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Bana o Zeus denen kosnuyu getirin. Neredesin?
Diyorsun.
Nasıl gitsin hayat ya?
Gel şuradan uçağın üstüne çıkalım. Bak burada bir uçak var.
Tamam, ben zaten buraya çıkıyorum.
Up kanadından. Aa, orada bir tane Lucky buldum. Bulamadım da gördüm.
Aha adam var. Adam al. Adam alıyor onu.
Gel gel alalım onu gel. Ben yırmıkla dalayım, sen kılıçla dal. Hadi lan. Şunu bir alırsak var ya Furkan, efsane bir şey olur ha. Oha. Ula şans bloğunun dibine düştüm.
O başka adam var. Taş kılıçlı başka adam var.
Savaşıyor mu?
Aynen.
İstersen kaç ya. Onlar seni alır.
Başka adam daha var da o yüzden korkarak ben dönüyorum ya, boş ver.
Furkan sol arka tarafındayım. Kaç istersen kaç.
Vazgeçtim.
Neredesin?
Geldim.
Hah gel.
Geldim önce.
Gel boş ver, Allah'ından bulsunlar. Şurada bir tane. Oo, alırım bir dal.
Burası havaalanıymış burası.
Bana bakar mısın? Yakışıklı.
Of.
<laughs>
Gideceğim tek yer. Otogar.
Gideceğim tek yer. <laughs>
Geliyor telif hakkı.
Arkadaşlar Furkan aslında çok yakında güzel bir müzikle giriş yapacak. Bunun da müjdesini vermiş olayım size.
Aynen. Hem de neyse tamam. O kadar, o kadar, o kadar.
Hem de 3 boyutlu olarak. <laughs>
Aynen. O kadar spoiler vermeye gerek yok.
Aynen aynen. Dehşet bir müzikle gireceğiz.
O içeride adam var. Uçağın içinde adam var.
Tamam alalım. Bende de kılıç var.
O taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç.
Gel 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 gel. Oğlum girsene lan, niye kaçıyorsun? Onun haberi yok şu an bizden. O mal mal bekliyor orada. Hop alırız bir dal, alırız bir dal, alırız bir dal.
Aha. <laughs> Alıyoruz. Helal. Ben öldüm.
Vay koçum benim be.
Aldım her şeyi.
Adamsın. Adamsın. Kaçın benim.
O demsin. Sen de ayrı.
Bu arada arkadaşlar bir selam göndereceğim.
Kardeşim benim, Edizciğim ve de Ramizciğim şu an bizi dinliyorlar. Sessiz moddalar.
Ay.
Onlara da buradan selam olsun kardeşlerim benim.
Selam.
<laughs> Anladık lan. <laughs>
Selam. <laughs>
Hop! Oo Furkan gel. Gel gel gel, sana şundan daha sağlam atacağım. Üp, bunu giy.
Oğlum sen o kızı seviyorsun ama.
Şunu da giy. Şunu da giy. Hop. <laughs> Gel.
Sana bir şey anımsattım mı?
<laughs> Ne gibi?
Oğlum.
<laughs> Ya bırak Furkan oğlum bak. <laughs> Aman. Gel şuradan bir şeyin ya da karşıya mı? Sen uçağın üstüne çık buradan Furkan.
Tamam.
Orada bir Lucky Block olayına gir. Ben de şöyle sol tarafı tarayarak gideceğim. Birini görürsek haberleşiriz.
Tamamdır. Şu şeyini de kuyruğunu da.
Oo. Efso. Güzel. Efso'yuz şu an.
Aa,
Ne oldu?
bir şey Lucky Block açtım.
Ha.
Bir şey çıkmadı. Sonra bir baktım. Şey çıkmış daha doğrusu. Galiba havuçlu olta çıkmış. Sonra bir yerden domuz sesi geliyor.
Evet.
Baktım domuz nerede? Bunun şey çıkıyorsa domuz da çıkması lazım dedim. Bir baktım domuz uçağın kuyruğuna sıkışmış öldü. <laughs> Ne diyeyim?
Thug life oldun şu anda, bilmem farkında mısın?
Aman.
Aa, orada bir Lucky Block buldum. Bir Lucky Block.
Ben de bir Lucky Block gördüm.
Up. Oo, buldum ben bulacağımı. Tamam Furkan. Bittiniz oğlum, bittiniz.
O şey iron var mı?
Ben demir baltamı aldım hacı. Bir tane demir var, bir tane de çubuğum var.
Demir var mı? O demiri bana getirir misin? Crafting table buldum. Demir şey yapacağım.
Hadi.
Valla.
Oo, efsanesin. Tam olarak koordinat ver. Neredesin?
Az önceki uçağın oradayım. Kuyruğuna çıktığım yer var ya, sen bana çık demiştin.
Tamam bekle. Şurada bir lucky var, onu bir açmadan edemeyeceğim.
Şimdi biri gelecek yine yapamayacağım der.
Geliyorum. Geliyorum Furkan. Bunda var ya, onu kesinlikle yapmamız lazım.
Aynen.
Uçağın oradasın değil mi şu an tam olarak?
Aynen. Diğer tarafında, sol tarafında.
Tamam. Şu an koşa koşa geliyorum böyle yolun ortasından yardırdım. Up. Ulan var ya. Nasıl geliyorum Furkan, görmen lazım. Neredesin oğlum? Sol tarafındayım.
Aa, gördüm seni. Sağ tarafında yani uçağın. Sana göre sol tarafında, bana göre sağ tarafında. Sana bir şey.
Ben doğru mu gidiyorum şu an? Ne tarafa gelmem lazım?
<laughs> Sen uçağın diğer tarafına gelmen lazım. Gördüm ismini senin.
Uçağın diğer tarafı.
Aynen.
Geliyorum. Dur. Şuradan geçelim. Şöyle bir geçelim. Hah, gördüm.
Gördün mü beni? Evin tepesindeyim.
Oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Evin aşağısında crafting table var. Burada lucky block vardı, onu açtım.
<laughs> Manyak. Oo. Ne istiyorsun şimdi?
Bir tane demir. Başka bir şey istemiyorum.
Abo, iki tane demirim var.
Al.
Çubuğun var mı?
Var var. Vereyim mi?
Yok yok, bende çubuk var.
Bir tane demir bulursak bana da bir kılıç yaparız.
Tamam.
Oğlum efsaneyiz lan.
Sen şimdilik şunu al. Artı 6 atak.
Oğlum gerek yok ki buna. Bu şey. Bende demir balta var. Demir balta daha hızlı vuruyor.
Demir balta hızlı mı vuruyor?
Tabii. Şey taş kılıç artı 4 vuruyor. Demir balta artı 5 vuruyor.
Yok. Benim taş kılıç da artı 5 vuruyor. Şimdi baktım ben ona artı 5. İstiyorsan taş kılıcı tut, daha heybetli dursun.
Aa harbiden la. Neyse ya önemli değil. Aynı şeymiş boş ver. Gel. Sen oradan git tamam mı? Oradan dümdüz git. Ben şuradan sol taraftan yukarı doğru çıkacağım.
Tamamdır.
Burada pasta var. Gel pastayı yak.
Yer.
Bir dilim var.
Chest'in var mı ya?
Neyse gelme.
Allah cadı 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 karı geliyor. Tasasını ölüyor.
Kaç kaç. <laughs>
Tamam. Aa, 2 tane çubuğum var. İster misin? 4 tane çubuğum var hatta.
Ya çubuk var bende. Çubuk önemli değil. Bir tane demir bulursak demir kılıç yaparım. Hem kendim savunma şansım olur.
Şurada adam mı gördüm ben?
Furkan ben sol taraftaki dağlardayım bak. Dikkat et. Sen de böyle hafif sollu sollu gelebilirsen gel.
Soyadının hakkını mı veriyorsun?
Aynen. Lan abu.
Soldaki dağlardan derken?
Hacı buraya girsem çıkış var mı acaba ya?
Bir yere girme ya. Ben şeyde havaalanında kaldım. Neredesin sen?
Ulan gireceğim ne olur ne olmaz. Ay
Neredesin ki sen ya? Seni bir göreyim de öyle gir bari.
gelsene. Sol taraftaki dağ var ya dağ. Oradayım. Bir yer buldum.
Yani
İçinde bir lucky block var. Girsem mi girmesem mi ikidemdeyim şu an.
şey böyle bir açık şey demirli bölge mi?
Evet demirli bir bölge. Kapı var. Kapının şeyi de var. Açma tuşu. Dışarıdan baktım.
Tamam.
İçeriden de açma tuşu var.
Eğer bir şey olursa ben dışarıdan açarım.
Sen neredesin ya? Bir gelsene sen benim yanıma. Şurada bir lucky buldum.
Allah Allah. Sen dediğin şeyin aynısından gördüm. Aa, burada adam var.
Oğlum sen neredesin? Bulaşma kimseye.
Adam var, alacağım ben bunu. Kaçıyor benden.
Furkan neredesin ya? Ben sana doğru geleyim. Aşağıdasın değil mi? Yukarıda değilsin.
Solda bir yerde dağ var dedin ya, oralara gittim işte.
Dağa çıktın mı sen?
Çıktım.
Allah Allah. Ben niye göremedim seni?
Adamı da aldım şu an. Adamı öldürdüm.
Evet görebiliyorum şu anda. Ben seni niye göremedim? Oğlum burada birisi birisini yemiş lan. Abo. Demir pantolon falan var ha burada.
Allah.
Vallahi birisi fena götürmüş birini. Ayakkabıyı... Demir pantolonun var mı senin?
Var. Adamı öldürünce çıktı.
Güzel. Ayakkabın var mı? Yoksa bana
Demir ayakkabım var. Fazladan ayakkabı.
fazladan fazladan var mı?
Fazladan yok.
Fazladan varsa demir ayakkabı lazım bana.
Tamam, buluruz.
Şu fazlaları bir atayım. İyi güzel şeyler çıktı ya.
Sen neredesin ya?
Hacı az önce
Az önceki uçağın yanına doğru gelelim mi?
aynen ben o taraftayım şu an zaten.
Tamam. Tamam, orada buluşalım.
Ben şu an o taraftayım.
Birbirimizi kaybedersek sıkıntı büyük.
Bayağı büyük hem de. Ya deathmatch'te buluşuruz en fazla da.
Tabii oraya kadar dayanabilirsek.
Aynen.
Şurada bir Lucky Block var. Almadan edemeyeceğim Furkan ya. Bir tane uçak var. Uçağın üstünde. Ulan lan.
Ben az önceki uçağın oraya geldim.
Şu an orada mısın sen?
Aynen.
Tamam. Hani sen yürüdüğün güzergah vardı ya, o tarafa doğru gel. Ben de oradayım şu an. Şu an uçağın oradayım. Hah, tamam.
Heh, gördüm seni.
Gel.
Sana şey vereyim.
O az önceki gel gel.
Zincir. Sana zincir pantolon vereyim. O daha sağlam.
Karşıma geç. Senin hiçbir şeyin yokmuş ki oğlum.
Bir de zincir şey vereyim. Tamam.
Gel gel. Onu giy. Başka neyin eksik senin?
Bir şey yok. İyiyim yani.
Şu an her şeyin iyi değil mi?
Aynen. Demir sadece kafalığım biraz şey. O da iyi yani. Artı kaç vuruyor lan bu?
Zincir kafalık attın değil mi sen bana?
Aynen, zincir pantolon da attım bak, sağında duruyor.
Oğlum benim demir var lan.
Alt.
Gerek yok ki. Onu giymeyi unutmuşum. Gel.
Ha tamam o zaman.
Ya şu karşıya bir gidelim şey başlamadan ya.
O dediğin yere gittim ben az önce. İki tane de Lucky Block var içinde.
He.
Sen oraya gitmedin mi?
Girmedim işte, seni bekledim. Yani girme deyince sen.
Ha.
Korktum, giremedim.
Demir kafalık buldum.
Gel bir gireyim oraya ya. Orada güzel bir şey çıkacak diye ümit ediyorum ama. Demirin yok değil mi? Külçe.
Demir yok.
Gel sen şurayı bir aç, ben bir gireyim.
Çıkar inşallah.
Çabuk ol, deathmatch başlayacak. Aç. Şöyle uzakta durayım da. Oo.
Demir çıktı mı?
Ahahaha. Yo, demir çıkmadı da şey, elmas ayakkabı çıktı.
Hadi gel.
Aman sakın girme Furkan içeriye. Bir saniye, şu aşağıda bir olay var mı? Şöyle bir çövdürerek bir gideyim. Oo. Hacı burası ne lan böyle?
Büyük ihtimal aşağıdan mağaralardan bir yerlere doğru gidiliyor.
Ya burada iniş yok ki. Burası çok değişik bir şey ya.
Riske atma ya, boş ver.
Bak videodan izlersin, şöyle geniş açılı göstereyim. Hatta şu üzerindeki çöpleri bir atayım aşağı. Bir saniye bekle de. Bayağı bir saçma sapan şeyler var üzerimde. Lucky Block açarsak. Şunu da at abicim. Şu kalsa mı ki acaba ya? Ama altın kılıç at gitsin. Bunu da at, bunu da at.
Aha adam var şurada.
Şunu at. Valla.
Aha adam var.
Aç kapıyı. Kapıyı aç.
O bir dakika, demir diamond'ı var, diamond'ı var, diamond kılıcı var.
Lan olsun oğlum, alırız ya.
Geldin mi?
Aç aç aç. Nerede?
Geldi.
Oo oğlum niye kaçtın ki sen ya?
Lan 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 lan. La oğlum bu şeymiş lan.
Dur dur aman.
Öf, Allah canını almasın. Bu zıplama destekli botmuş ya. Ben bunu sevmiyorum ki.
Aa aldım.
Aldın mı?
Aldım, öldün mü sen?
Vay helal. Yok, tam kaçıyordum ha.
Aha. İki tane de mi ne diamond düştü ya.
Adamsın koçum benim. Şey ver.
Diamond düştü.
Ayakkabılı değiştireyim ben. Zıplama destekliyi ben sevmiyorum ya. Adamsın be var ya Furkan, adamsın.
Bu iron kılıcı yapmasaydık. Şu an zordu. Sen şey diamondları aldın mı?
Aldım aldım, Diamond kılıç bende.
Kaç tane?
Diamond bir tane.
Bir tane mi?
Aynen ya.
Bir tane daha bulabilirsek.
Senin neyin eksik? Bir gelsene şöyle bir bak. Diamond botu sana vereyim mi?
Olur.
Ama zıplama destekli.
Olsun. Daha iyi.
Benim hoşuma gitmiyor ya. O beni taklalara tuklalara getiriyor be hacı ya. İstersen demirbot yanında dursun yine.
Bence bu daha iyi.
Aha başladık güzel.
Aa başlıyor.
Oğlum bir kişi var lan, birinciyiz yine. <laughs> Ben alayım bunu.
<laughs> Belli olmaz. Adam hack açarsa ne olacak?
Ben alayım bunu Furkan.
Aa.
Nerede? Gel koçum.
Dur ben de sana uzaktan yardım edeyim.
Gel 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 gel. Oğlum ne yapıyor lan bu? Zehirledi beni ha. Furkan zehirledi beni, öleceğim.
Attım dışarı. Dışarı attım, ölüyor. Dur dur.
Güzel. Ben öleceğim, hemen kendime gelmem lazım.
İçeri gelemiyor şu anda. Dışarıda kaldı.
Tamam kalsın, boş ver. Gebersin orada.
Bir tane daha vurdum. <laughs>
Ölüyor değil mi?
Öldü öldü.
Adamsın lan Furki. Koçum benim ya.
Ya biz proyuz ya.
Evet arkadaşlar, yine baş başayız Furkiciğimle. <laughs>
Aynen. Şöyle bir dakika dur. Şöyle şunları atalım.
Furkan. <laughs> Oğlum. Bak şey serbest değil. Ben onu söyleyeyim baştan sana. Yok efendim örümcek ağı koyayım. Yok ok kullanayım, yay kullanayım. Onlar yasak. Sadece kılıç.
Atıyorum hepsini.
Kılıç, elma falan filan onlar serbest, tamam mı?
Tamam.
Yemek tabii ki de serbest. <laughs> Saçmaladık.
İksir miksir.
İksir, iksiri de at ya.
Attım onu.
Bende de yok zaten. Şu yemeğimi alayım da.
Yayla oku da atıyorum. TNT de attım, tamam. Üstümüzdeki şeyler kalsın.
Ne arar? Yo yo, üzerimizdekiler kalsın ya.
O bir dakika, Allah yanlışlıkla dışarı çıktım. Ölüyordum ha.
Aman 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 aman.
Daldım dışarı çıktım. Canım gitti.
Za X D. Adamsın adam.
Adam dışarı attım okla. Okum da full.
Canım full mü? Canım fullse sıkıntı yok. Bakayım.
Başlıyor muyuz?
Başlayalım hadi.
Dere dere.
Hadi bakalım. Hadi bakayım Furki. Hadi bakayım Furki. Hadi bakayım Furki. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya gel.
Of.
Gel buraya gel. Gel.
O nasıl bir kılıç?
Gel buraya. Gel buraya gel.
Ay.
Gel. Oğlum seni fena yiyeceğim bu sefer var ya. Öbüründe beni çok fena kundumlara getirdiydin diydin. Yiyeceğim oğlum seni. Yiyeceğim oğlum seni. Yiyeceğim seni.
Allah.
Yiyeceğim seni.
Ah be.
İşte bu. İşte bu.
Altın elma da kurtarmadı ya.
<laughs> Yalnız birincilik şeysi değişmiş, görüyor musun? Oyunun içinde ismin yazıyor artık.
Aynen. Yalnız bir şey söyleyeyim.
Adamsın. Söyle.
Beleşçilik yaptın ha.
He?
Beleşçilik yaptın.
Ben mi?
Evet. <laughs>
Niye? <laughs>
Benim öldürdüğüm adamın diamond kılıcını aldım.
Ya tabii canım, orası öyle. Orada
Ama helal helali hoş olsun çünkü sen de bana iron'larını verdin.
ya orası ayrı hacı ya. İkimiz kalalım da sıkıntı değil ya.
Aynen.
Birinci olman şeysi şey oluyor.
Güzel bölümdü.
Bilmem şey insanın şey <laughs>
Aynen. İnsan oynadıkça şey.
demeseydin keşke.
Bir şey olmaz.
<laughs> Oğlum belki Cem duyar lan, ayıp olur.
Bir şey olmaz. Niye ayıp olsun ki?
Neyse iyiydi ama ya. Güzel de eğlendik. Birinciliğimizi aldık yine. Tabii ki de. Çatır çutur çatır çutur yedik adamları Furki.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Şakır şukur.
Furkancığım, katıldığın için teşekkür ederim kardeşim sana.
Ben teşekkür ederim abi.
Var mı bir mesajın bizi izleyen sevgili dostlarıma?
Valla çatır çutur şakır şukur fakır makır <laughs> fokur fokur yendik yani.
Dostlarımıza? <laughs> Yani bileğimizin hakkıyla yeniyoruz arkadaş. Hilemiz yok, hurdamız yok.
Aynen.
Ne kadar güzel.
Görüyorsunuz yani.
Yani illaki.
Evet, güzel bir videoydu.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve gelecekteki güzel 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 çekilişlerimize katılmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.